Merhaba arkadaşlar, Sosyal Bilgiler dersiyle beraberiz. Daha önce işlediğimiz ama tekrar etmemiz gereken bir konu üretim, dağıtım ve tüketim. Arkadaşlar, öncelikle ilk hatırlamamız gereken ve hayatımız boyunca unutmamamız gereken bir tanım var burada. T S E. Bakın damgası burada, işareti burada. T S E nedir? Türk Standartları Enstitüsü. Yani Türkiye'de yıllar önce kurulmuş, tarih de veriyor bakın bin dokuz yüz altmışta kurulmuş. Yani altmış sene önce kurulmuş bir kurumdan bahsediyoruz. Nedir Türk Standartları Enstitüsü? Türkiye'de üretilen her şeyi değerlendiriyor. Kalitesi, besin değerleri veya sağlığa uygun mu değil mi, bunların tamamı değerlendiriliyor ve kullanıma uygun olup olmadığı denetlenerek piyasaya ondan sonra sürülüyor arkadaşlar. Biz tüketiciyiz. Biz bir şeyleri alıyoruz, kullanıyoruz veya yiyoruz. İşte bize tüketici deniyor arkadaşlar. Biz bir şeyleri tüketiyoruz, zamanı tüketiyoruz, ürünleri tüketiyoruz, besinleri tüketiyoruz. Bizim genel adımız tüketici. Peki bizim belli haklarımız var mı? Tabii ki var. Bir ürünü aldık ve bu bozuk çıktı veya beklediğimiz kalitede çıkmadı veya şu an çok yaygın internet alışverişi yapıyoruz. Ailelerimiz internetten alışveriş yapıyor. Ben de sıklıkla yapıyorum. Ee, internette bizde fotoğraflarda göründüğü gibi çıkmadı veya dolandırıldık. Dolandırıcılık maalesef çok yaygın, lütfen dikkat. Ee, istediğimiz gibi çıkmadı. Peki biz kime başvuracağız? Kime şikayet edeceğiz bunları? Arkadaşlar bizim tüketici olarak belirli haklarımız var. Hemen bakalım. Bir malı satın alırken kalitesinden emin olmak için T S E damgasını görmek zorundayız arkadaşlar. Görmek, talep etmek, bunu görmeyi talep etmek en büyük haklarımızdan birisi tüketici olarak. E, alacağımız ürünün üretim ve son kullanma tarihini kontrol etmeliyiz. Bakın özellikle bozulabilen ürünler, özellikle gıda ürünleri. Mesela bir bilgisayarın, bir sandalyenin, masanın son kullanma tarihi gibi bir şey söz konusu değildir. Ama besin, gıda olarak aldığımız şeylerin mutlaka bir üretim tarihi ve mutlaka bir son kullanma tarihi vardır. Hatta birçok ürünün üzerinde raf ömrü yazar arkadaşlar. Yani biz onu alıp tüketmesek bile marketlerde, bakkallarda rafta ne kadar durabilir? Yani ne kadar satılmayı bekleyebilir? Bu bile yazar. Biz aslında buna bile dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Son kullanma tarihi neden önemli? Açtıktan sonra bazı ürünlerde şu ifade yazar arkadaşlar. Paket açıldıktan sonra üç aydır. Yani belirli bir tarih vermez. Açana kadar korunaklıdır ama kapağını veya ambalajını açtığımız anda onun artık tüketim tarihi başlamıştır ve son kullanma tarihi o açıldıktan sonrası için geçerlidir. Son kullanma tarihini kontrol etmeden lütfen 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 arkadaşlar hiçbir gıda ürünü almıyoruz. Kesinlikle diyelim ki bilmeden aldık.
Bunu anında geri verme hakkımız var arkadaşlar. Hani dedik ya, tüketiciyiz ve belli haklarımız var. Ee, bir marketten hani hatırlayın fiş saklamak zorundaydık biz, değil mi? Alışverişimizin karşılığında fiş alıyorduk. Bunun karşılığı, bu fişleri işte bu yüzden saklıyoruz arkadaşlar. Aldığımız her türlü ürün üzerinden hak iddia edebilmeliyiz. Yani ben bu ürünü senden aldım, şu fiyata aldım, bu tarihte aldım diye bütün bu bilgiler aldığımız faturanın fişin üzerinde yazıyor arkadaşlar. Bu da ufak bir hatırlatma olsun. Son kullanma tarihini mutlaka kontrol ediyoruz. Kullanım süreleri uzun olan buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon gibi ürünlerde dayanıklı tüketim malları. Ne dedik? Gıda maddelerinde son tüketim, son e, tüketim tarihi olur. Ama işte biraz önce örnek verdik ya, hani masa, sandalye, bilgisayar, buzdolabı, bunlar dayanıklı ürünler arkadaşlar. Yani bunların bir aslında son kullanma tarihi yok. Yani ben bir kilo elma aldığımda içinden iki tanesini değiştirip tekrar kullanmaya devam edemem. Ama bir televizyon aldığımda ufak bir yeri bozulduğunda o parçasını alıp değiştirip kullanmaya devam edebilirim. Yani uzun ömürlü ürünlerden bahsediyoruz arkadaşlar. İşte bunları alırken de dikkat edeceğimiz şeyler var arkadaşlar. Gıda maddelerinde nasıl son tüketim tarihine bakıyoruz? İşte dayanıklı veya uzun ömürlü kullanım maddelerini alırken de mutlaka garanti belgesine bakıyoruz arkadaşlar. Mutlaka bir garanti belgesi, iki alışverişi yaptığımıza dair fiş ve faturaya bakıyoruz arkadaşlar. Garanti süresi dolan ürünler belli. Her ürünün garanti süresi farklıdır arkadaşlar. Mesela bazen çok kaliteli marka kalemlerin, dolma kalemlerin bile garanti belgesi olabiliyor. Hatta ömür boyu garantili satılan ürünler olabiliyor. Ama mesela bir bilgisayar aldık, bir cep telefonu aldık. Bunun iki yıl, üç yıl gibi bazen opsiyonel oluyor çünkü onu uzatmak için belli bir para veriyorsunuz. Bunların belli bir garanti süresi var. Garanti ne demek peki? Satıcı size şunu söylüyor arkadaşlar. iki yıl boyunca telefon aldık, iki yıl garantili dediler bize. Peki biz iki yıl boyunca ne gibi bir garanti alıyoruz? Bize satan kişi, satıcı şunu söylüyor arkadaşlar. iki yıl boyunca senin telefonunda çıkabilecek şu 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 arızalar benim sorumluluğumdadır. Yani bu telefon üretilirken belki bir hata yapılmış olabilir. Belki o üretim aşamasında bir sıkıntı çıkmış olabilir. İşte bu sıkıntıyı ben üstleniyorum. Senden herhangi bir para talep etmeden aldığım bu ürünü değiştirmek veya tamir etmekle sorumluyum. İşte garanti belgesi bize bunu sağlıyor arkadaşlar. Yani iki yıl boyunca ben tekrar onu firmaya gönderip kontrol ettirme hakkına sahibim. Ama şunu sakın unutmuyoruz. Özellikle teknoloji çağında yazıyoruz. Çok fazla teknolojik aletimiz var.
Hiçbir ürün, arkadaşlar bunu daha da büyüdükçe göreceksiniz, kullanıcı hatasının garantisini kabul etmez. Ben telefonumu aldım, yere attım. Daha sonra götürdüm, dedim ki bakın telefonu almıştım ben sizden, ekranı kırıldı. Hayır arkadaşlar, bu garanti değildir. Bu bizim yaptığımız, sonradan müdahaleyle yaptığımız bir hasar olduğu için bu garanti kapsamına girmez. Yani üretici sana bunun garantisini ver. Ben sana kırılmaz demedim ki, neden attın yere? Bu senin hatan. Dolayısıyla bunu senin karşılaman gerekiyor şeklinde bir cevap alabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Ticaret odaları, belediyeler, Tüketiciyi Koruma Derneği bunlardan bazılarıdır. Şimdi tüketicileri korumak için, yani sahtekarlıklara, dolandırıcılığa karşı tüketicinin yanında olan bazı kurumlar var arkadaşlar. Özellikle Tüketiciyi Koruma Derneği geçtiğimiz yıllarda devreye giren, yaklaşık on on beş senedir devreye giren ve satıcı bir sorumluluk almadığı zamanlarda tüketiciyi koruyan, hayır bu malı sen satmışsın ve bundan sorumlusun diye onu mecbur bırakan, sorumluluk almaya mecbur bırakan kurumlar vardır arkadaşlar. Fişimizi, faturamızı, o ürünü o firmadan aldığımıza dair belgelerimizle gittiğimizde, şikayetimizi de bildirdiğimizde bu konular değerlendirilir. Eğer gerçekten bir haksızlığa uğramışsak karşı taraf firmaya bir mektup yollanır. Denir ki bakın senin e, müşterin böyle böyle bir şikayetle geldi. Eğer bu ürün senin sorumluluğunda hala, eğer bu ürünü geri almazsan veya düzeltmezsen ben sana ceza yazacağım, ceza uygulayacağım der ve tüketiciyi burada koruma altına alır arkadaşlar. Devam edelim. Fiş, fatura dedik. Hani ha, e, mutlaka denk gelmişsinizdir arkadaşlar. Alışveriş yaparız. Marketlerde bu daha çok gözünüze çarpar. Alışveriş yaparız. Hemen uzun beyaz bir kağıt verirler bize. O beyaz kağıtta biraz önce de söylediğim gibi arkadaşlar, firmanın adı, alışverişi hangi tarihte yaptığımız, saat kaçta yaptığımız, hangi şubeden yaptığımız, birçok şubeli firmalar olabilir çünkü. Hangi şubeden yaptığımız, neler aldığımız, aldığımız şeylerin ücretleri tamamı o fişte veya faturada yazmak zorundadır arkadaşlar. Ve biz bunu almak zorundayız. Bu bir vatandaşlık görevidir arkadaşlar. Şimdi istek ve ihtiyaçlarımızı işlemiştik burada arkadaşlar. Diyor ki ben bir şey alırken nelere dikkat etmeliyim? Okula başlarken okul çantası kısa süre içerisinde söküldü. Yeni bir çanta almıştım. Bu durumda ben ne yapmalıyım? Bakın okul başlayacak, hiç kullanmadığı bir çanta satın almış ve daha çok kısa bir süre içerisinde kullanmış ve sökülmüş. Arkadaşlar öncelikli muhatabımız, yani gitmemiz gereken kişi satıcı. Satıcıya gidip bunun kusurlu bir mal olduğunu çok kısa sürede e, işte bozulduğunu veya yıprandığını dile getireceğiz. Eğer bize bir çözüm bulmazsa biraz önce söylediğimiz şekillerde başvurularımızı yapıp hakkımızı sonuna kadar arayacağız arkadaşlar. Peki bizim kullandığımız bu ürünler nerede üretiliyor, ne zaman üretiliyor, bize nasıl ulaşıyor ona bir bakalım. Arkadaşlar, üretim, tüketim ve dağıtım ağı denen bir ağ var. Yani bunların hepsi bir bileşen. Ee, ham madde aşaması. Bir ürünün bize ulaşmadan ya, ya da üretilmeden önceki ilk haline ben ham madde diyorum arkadaşlar. Bir ürün üretilmeden önce ham madde temin edilir. Önce ham madde sağlanır. Daha sonra üretim aşaması. Her yerde, bütün kitaplarda, hatta birçok soruda da karşımıza çıkan çok basit bir örnek ekmek. Ekmeğin ham maddesi neydi arkadaşlar, hatırlayın. Neydi? Evet, buğday. Buğday arkadaşlar. Un değil bakın, un da buğdaydan üretildiği için bir öncesinde buğdaya gidiyoruz arkadaşlar. Orada bir yanılma olmasın. Ham maddeyi temin ediyorum, yani buğdayı temin ediyorum. Buğdayı una dönüştürüyorum. Un bazen doğrudan satılabilir, bazen bize işlenip, yani farklı bir ürün ortaya konup satılabilir. Üretim aşaması her türlü mal ve hizmetin tüketiciler için hazır hali. Bakın biraz önce ne dedim? Un kullanılıp başka bir ürün olarak da verilebilir. Doğrudan bize un ürünü olarak da verilebilir. Sonra ürünü, ham maddesini aldı, üretti bunu fabrikalar veya kişiler. Sonra tüketiciye ulaştırması lazım değil mi? Bunun satılması lazım. En basitinden tarladan toplanan, ağaçlardan toplanan e, ürünler önce toplanır, daha sonra kasalara konur. Hemen orada satsa bile orada bir ulaşma, ulaştırma aşaması vardır değil mi arkadaşlar? Bunun gibi mesela çok büyük e, elma bahçelerinin olduğunu düşünün. Elmalar önce ne olur oradan? Toplanır, kasalara konur. Daha sonra o kasalar koskoca kamyonlara yüklenir. Kamyonlar Türkiye'nin dört bir tarafına dağıtmaya başlar. İşte tam orası bu işin dağıtım aşamasıdır arkadaşlar. Üretilen mal ve hizmetlerin tüketiciye ulaştırılması veya tüketicinin kolay ulaşabileceği yerlere gönderilmesi. Bu ne demek? Üretilen bir mal fabrikada markete gelene kadar dağıtım aşamasındadır arkadaşlar. Bizim elimize hazır hale geldiğinde, ulaşımımıza hazır hale geldiği anda tüketim başlar. Bakalım tüketim aşaması. Üretilen mal ve hizmetlerin müşteri tarafından satın alınmasıdır. Bakın biraz önce ne dedim? Biz onu aldığımız anda tüketim başlar arkadaşlar. Yani ben unu aldım, Evime aldığım anda, yani o dağıtım aşaması bittikten sonra, satın aldıktan sonra tüketim aşaması mutlaka başlayacaktır. Bakın burada fotoğraflar da var. Önce tarlaya tohumları ekiyor. Daha sonra o tarla sürülüyor arkadaşlar. Daha sonra un işleniyor burada ve ekmeğe dönüşüyor. Bizim kullanımımıza hazır hale geliyor arkadaşlar. Şimdi burada bir sıralama var. Biraz önce söylediğim sıralama aslında. İşte ekim aşaması, tohum aşaması, buğdayın oluşması, fabrika, fabrikadan dağıtım, arkasından ekmeğe ulaşması arkadaşlar. Şurada hemen bir bu üretim tüketim ağının bir birkaç tane kısa sorumuz var. Bakalım. Kamyona yüklendik, yükledikleri karpuzları başka şehre götürüyorlardı. Bu hangi aşamadır arkadaşlar? Bakın ulaştırmaydı değil mi? Karpuzlar başka şehre götürülüyor. Kamyona yüklüyor ve götürülüyor. Yani tüketiciye ulaştırmak üzere başka şehre götürülüyor. Burası işin dağıtım aşamasıydı arkadaşlar. Annem evin bazı ihtiyaçlarını pazardan aldı. Biraz önce ne not düştük? Biz ürünü aldığımız anda tüketim başlar arkadaşlar. O yüzden burası da tüketim aşamasıdır. Ba- babam bana yeni bir gömlek aldı. Bakın yine ben satın almışım ve tüketim aşaması başlamış arkadaşlar. Halam bana kazak ördü. Arkadaşlar örmek bir üretim işidir. İpten veya yünden, herhangi bir ham maddeden ben yeni bir ürün ortaya çıkarıyorum. Dolayısıyla halam bana kazak ördü kısmı üretim aşamasıdır arkadaşlar. Annem sütten bize yoğurt yaptı. Bakın elinde bir ham madde var, süt. Evet, süt aslında bir tüketim malzemesidir. Biz onu içmiş olsaydık veya marketten almış olsaydık buna tüketim diyecektik. Ama şimdi süt burada başka bir ürün üretmek için ham madde olarak kullanılmış. Dolayısıyla annesi yoğurt yapmak için sütü ham madde olarak kullanmış ve yine annesi orada üretim aşamasında oluyor arkadaşlar. Annem kargoyla teyzeme ayakkabı yolladı. Bakın bir ayakkabıyı almışız ama tüketiciye, yani kime? Teyzesine ulaştırmak için kargoya veriyor. Yani bu da dağıtım veya buna ulaştırma da diyebiliriz arkadaşlar. Genel adıyla ama dağıtım aşamasıdır diyebiliriz. Peki bizim için çalışanlar var arkadaşlar. Özellikle bu dönemde kimler bizim için çok çalışıyor? Lütfen unutmayın arkadaşlar. Sağlık çalışanları. Gecelerini gündüzlerini katıyorlar. Bizim korktuğumuz Hatta tedirgin olup sokağa bile çıkmadığımız, mecbur kalmadığımız durumlarda onların her gün işe gittiği, birçok hastayla ilgilendiği, onlar iyileşsin diye, bize o hastalık ulaşmasın diye canla başla uğraşan sağlık çalışanları arkadaşlar. İşte bizim için şu anda canla başla çalışanların bir kısmı da sağlık çalışanları. Onlara hep beraber çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki kolluk kuvvetlerimizi, polisimizi, askerimizi yok saymıyoruz. Tabii ki onlar da var. Ama şu anda bizim için en çok çalışan sektörlerden birisi aslında sağlık sektörü ve sağlık çalışanları. Onlara da bu vesileyle teşekkür etmiş olalım. Arkadaşlar toplumdaki ihtiyaçlara göre, yani ben hastalandım ve iyileşme ihtiyacım var değil mi? Veya bir sağlık kontrolü ihtiyacım var. Benim ihtiyacıma göre toplumda çeşitli meslek dediğimiz dallar oluşmuştur. İşte bu meslekleri tanıyalım birazcık. Bu yani bir kişinin toplumun ihtiyacına cevap verebilmek için yaptığı işi aslında meslek diyoruz. Her mesleğin toplum için ayrı bir yeri ve önemi vardır. Biz şu anda arkadaşlar özellikle sağlıkçıları çok vurguladık. Neden? Toplumumuzun, hatta dünyanın şu anda özellikle sağlıkçılara çok çok daha fazla ihtiyacı var. Ama bütün meslek çalışanlarını da burada hatırlamış olalım. Arkadaşlar en çok bilinen meslekler arasında mesela doktorluk, polislik, askerlik, avukatlık, hakimlik, birçok meslek sayabiliriz. Siz bunları anaokulundan bu yana zaten görüyorsunuz. Bakalım öğretmen, ki zaten karşınızdayım. Hepinizi öpüyorum. Doktor, deminden beri bahsediyoruz. Çiftçi, arkadaşlar işte bu üretim aşamasında özellikle gıdaların bize ulaşmasında toprakta yetişen ürünlerin neredeyse tamamını bize ulaşmasını sağlayan kişilere biz çiftçi diyoruz. Yani toprağı ekip biçen, o toprakta yetişen ürünlerle uğraşan ve o ürünlerin bize gelmesini sağlayan meslek grubuna biz çiftçi diyoruz. Peki işçi nedir arkadaşlar? Ee, fabrikalarda veya çeşitli üretim tesislerinde çalışan ve bir ürünün üretilmesine katkı sağlayan kişilere de biz işçi diyoruz arkadaşlar. Meslek gruplarında bu şekilde yaptıktan sonra şurada iki tane soru örnek çözelim. Aşağıda verilenlerden doğru olanların yanına D, yanlışlara Y yazalım. İnsanların geçimlerini sağlamak için çalıştıkları iş kollarına meslek diyoruz. Evet arkadaşlar, doğru. Reklamı yapılan ürün kalitelidir. Hayır arkadaşlar. Her reklam yapılan ürün kesinlikle kaliteli değildir. Parasını, reklam tamamen parayla alakalıdır arkadaşlar. Herhangi bir ürünü fazla para vererek de çok kaliteliymiş gibi reklamını Yapabiliriz ya da yaptırabiliriz. O yüzden bu kesinlikle yanlış. Lütfen en çok reklamını gördüğümüz ürün en iyi üründür, en kaliteli üründür. Yanılgısına düşmeyelim. Bütün meslekler toplum için önemlidir. Evet arkadaşlar, bu işin e, şurası çok da önemli değil veya bu meslek bizim için çok kıymetli şeklinde ayrım yapamayız. Ben biraz önce deminden beri hep hani sağlıkçılar sağlıkçılar diyorum tabii ki ama şu anda en çok ihtiyacımız olan veya destek olmamız gereken meslek grubu o olduğu için, yoksa bütün meslekler topluma hizmet etmek için olduğu için bütün meslek grupları bizim için önemli ve değerlidir arkadaşlar. O yüzden doğru diyoruz. Bisiklet temel ihtiyaçlarımızdan birisidir. Şimdi bu biraz tartışılabilir. Bunu e, hemen şöyle bir beyin fırtınası yapmanızı istiyorum. Bisiklet hayatınızda hiç olmadığını farz edin. İşte yirmi yaşına kadar hiç bisikletim olmadı. Yaşamımı devam ettirebilir miyim? Evet, yaşamımı devam ettirebilirim. Hatta birçok insan bisiklete binmeyi sevmez bile, değil mi? Peki ulaşım için benim tek şartım bisiklet. Başka hiçbir ihtimalim olmasaydı o zaman işte ulaşım için benim ihtiyacım olurdu ve vazgeçilmezim olurdu arkadaşlar. O ayrı konu. Ama biz ihtiyaç ve isteklerde ne yapıyorduk? Genel düşünüyorduk. Bisiklet olmasaydı istek ve ihtiyaçları bu şekilde ayırıyorduk arkadaşlar. Hatırlayın. Bisiklet olmasaydı yaşayabilir miydim? Yaşamıma devam edebilir miyim? Evet, devam edebilirdim. Olduğunda mutlu olur muyum? Evet, mutlu olurum. Ama olmasa da olur muydu? Evet, olurdu. O yüzden arkadaşlar temel ihtiyaçlarımız arasına bisiklet asla girmiyor. O yüzden yanlış diyoruz arkadaşlar. Devamındaki soruları sizlere ilerleyen günlerde ödev olarak vereceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler.